Merhabalar arkadaşlar ve bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız ve Minecraft'taki şuradaki binayı göstereceğim yani. Tamam ve hemen başlayalım binamızı göstermeye. Evet, başladık. İşte böyle bir yer işte. Burada işte burada salonu var, işte oturma odası, burada televizyonu var. Burada yatak odası işte. Burada, burada yatakları falan var işte. Burada sandıkları var. Burada işte güçlendiriciler var. İşte burası da mutfağı. İşte burada dolapları falan var. İşte burada fırınları. İşte burada da buzdolabı var. İşte burada çamaşır makinesi var. İşte burada müzik kutuları var. İşte burası da sanatlandırmalar böyle. Burada kitaplığı var. Burada crafting table'ları var. İşte böyle burası da balkonu ve balkonunu biraz yüksek yapmışım arkadaşlar. Bundan sonraki bir tane daha balkon var. Burası da yüksek. Gördüğünüz gibi. Sonra ikinci katı göstereceğim ve ikinci katı boş bu arada. Ee, şöyle yani. İkinci katı boş. Şöyle onun bir üstü de boş. Şimdi bura ikinci kat. Burası boş. Böyle işte. Burada balkonu var. Yine yüksek mi yapmışım yani çocuklar düşmesin diye. Burası da bir balkon işte. Burada da balkonu var. Ondan sonra işte üçüncü katını göstereceğim. İşte burası da son kat, yani binamız toplamda üç katlı. Burası da boş ve onun işte buraya eşya, burayı eşyalandırabiliriz yani. Arkadaşlar ara ara heyecanlanıyorum böyle. Yani konuşmayı unutuyorum ben, heyecanlanıyorum yani. Neyse işte arkadaşlar. Şimdi ya da oraya eşya doldurabiliriz yani. Bence dolduralım yani. Aynen, çok daha mantıklısı. Şimdi bakalım. Evet. Şu kılıcı bir öldürdüğüm slime'lar da bu ev sarmaya başladı. Ha. Yani nefret ediyorum şu slime'lardan da, işte böyle zıplayan şey, şeyler var ya işte. Bazen heyecanlanıyorum ya. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi burayı böyle yapacağım işte. Ya şuraya gene mutfak yaparız. Ya da şuradaki pencereleri kapatıp buraya mutfak yaparız. İşte banyo banyo şeyler yaparız. Gene burası salon olarak. Buraya yatak odası. Böyle Böyle televizyon koyalım işte. Neyse arkadaşlar şimdi. Neyse. Ben kısıyorum. Sesi kısalım. Sadece benim sesim gelsin. Evet arkadaşlar şimdi bunları da koyalım. Böyle burayı kapatalım ve buraya mutfak yapalım. Evet. Şimdi burayı da kapatacağım. Ya da şöyle kalabilir işte. Ne bileyim işte. Neyse işte. Şöyle bunlardan alalım ve dolap gibi şey bloklardan alalım. İlk mutfağından başlayacağım. Evet. Başlayalım mutfağından. Evet. Bunlardan koyacağım tabii ki de. Bunlardan koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Buraya bundan koyacağım işte. Buraya yine fırın mı koysak? Ya da fırını şuraya mı koysak? Bence fırını oraya. Oraya da bir tane fırın. Bence abarttık gibi arkadaşlar. Bence abarttık. Yok ya, dur şimdi. Böyle sabit durursalar iyi olur diyeceğim de sanmıyorum bence. Neyse işte. Oğlum na-, nasıl oluyor? A, nasıl olacak? Arkadaşlar bir söyler misiniz mutfak? Mutfak nasıl olacak? Aha. Bunları koyalım. Dur. Böyle buraya bir tane daha fırın koyalım. Şu işte şuraya da mut, e, mutfak diyorum. Böyle işte musluk yapalım şuraya da. Ne bileyim işte musluğu yapıyorum işte. Musluk. Böyle iki tane musluk koyalım şuraya. Şuraya da su koyalım. Sulardan yani su. Şöyle sudan koyalım. Buraya tuvalet gibi şeyler yapmayı düşünüyorum. Ya da yapalım işte tuvaletini. Dur şimdi mutfağa. Mutfağa şey yapalım yani biraz sanatlansın yani. Hmm, şöyle yapacağım. Yani böyle mutfağı böyle yapacağım. Yani burada üçüncü katı benim evim olacak. Apartman dairelerini daha çok üçüncü katını seviyorum ben. Üç katlı olanları. Ve bizim evimiz de apartman dairesi ve bizimki, bizim evimiz de beş katlı yani. Biz beş katlı bir evde oturuyoruz. Ona göre işte böyle yapıyorum.
Şimdi buraya banyosu olsun. Şöyle banyoyu da biraz şey, banyoyu burayı tuvalet yapacağız. Neyse işte şuraya da şey koyacağım. Kapı. Kapı koymayı düşünüyorum. Kapılardan koyalım işte arkadaşlar yani. Tabii ki de penceresi olmayan kapıdan koyacağım. Çünkü banyoda gözükmeyelim diye. Yani şöyle hangi kapıdan? Tabii ki bu, bu kapıdan koyacağım. Buraya da ve arkadaşlar şimdi burası tuvalet olacak. Şuraya, buraya mı koyayım tuvaletini? O şimdi tuvaleti buraya koyacağım arkadaşlar. Şimdi tuvaleti, tuvalet neredeydi acaba? Eşyaların olduğu yerde olması lazım. Tuvalet nerede? Tuvalet. Tuvaleti burada bularsam gerçekten ağlarım ha. Oğlum tuvalet nerede? Bir türlü bulamadım tuvaleti. Tuvalet nerede? Nerede ya? Ben gerçekten bulamadım tuvaleti. Nerede acaba? Buradan bir yerlerde olmaz. Bence o tuvaleti ben bulacağım. En son bulduğumda da yuh yani ha. Oğlum nerede tuvalet? Ben bulamıyorum bir türlü. Oğlum tuvalet nerede ya? Tuvalet. Onu bir, bir türlü bulacağım. Yoksa burada. Yok burada değil. Burada daha çok işte doğa, eş doğa şeyleri bulunuyor yani. Arı kovanı falan. Burada olması lazım. Nerede acaba? Onu ben bulacağım yani. Yeniden doğma çapası diyor. Oğlum tuvalet nerede? Allah Allah. Arkadaşlar bu arada şey modunda oynamıyorum ben. Böyle oh be of. Sonunda buldum bu tuvaleti ha. Şimdi. Ne oluyor? Oğlum, oğlum ne oluyor? Heh. Şimdi. E, lavabosunu koyacağım. Lavabo. Lavaboyu böyle yapacağım. Buraya koyacağım lavaboyu. Neredeydi? Neredeydi? Heh, buradaydı. Lavaboyu da böyle yaptım. Buraya da çamaşır makinesi yapmayı düşünüyorum. Aynen. Ben çamaşır makinesini şöyle bir yapayım. Neyse işte orayı. Bence çamaşır makinesini oraya yapacağım. Çünkü çamaşır makinesini oraya yani koyacağım. Yani yeni yapılan bir ev olduğu için.
Şimdi ben az kalsın satalım. Şöyle pusulayı koyalım buraya. Heh, bence tam bir çamaşır makinesine benzedi. Oğlum banyo niye yok? Neyse duşakabinini. Bence yer yok. Duşakabini koyacak yer kalmadı. Neyse işte. Yer kalmadı. Neyse işte girişi mutfak oldu. Mutfağı şöyle sanatlandıralım ya. Resim falan koyalım. Nerede resim? Resim nerede lan? Resim nerede? Oğlum resim nerede? Resimler nerede acaba? Ya resimler nerede? Ha işte buldum resmi. Oğlum ben böyle bir resim istemiyorum. Heh, böyle buraya da resim. Creeper resmini koymak istemiyorum. Ah, gece mi olmuş? Neyse işte. Şimdi balkona da mı yağıyor? Aa evet, balkona da yağıyormuş. Tamam işte yağmur da yağıyor. Neyse arkadaşlar şimdi şurayı bir oturma odası yapalım. Ve dur şimdi bekle bir dakika. Bunu ben demirden yaptım lan. Dur şuraya kuvars bloğunu koyalım bari. Kuvars. Kuvars bloğu acaba? Şöyle bir tane de pusulayı alalım. Kuvars bloğundan. Heh, oldu tamam. Bence tam çamaşır makinesine benzedi. Şimdi bunun bu tarafı, şu tarafını salon yapacağım bari. Çünkü salonunu bence kuvarstan yapacağım. Hani koltuklarını kuvarstan yapacağım. Şöyle. Çok da yakın olmasın. Televizyon da şöyle yani yakından izlemeyelim. Şöyle tamam. Yani tam oldu gibi. Şöyle burayı da böyle yapmayacağım çünkü kötü gözükür. Burada işte balkonun kapısı olduğu için balkona kapı koymadım. Niyeyse işte koymadım <laughs> arkadaşlar. Şimdi buraya televizyon koyacağım. Yapacağım yani. Televizyon. Şimdi örsler nerede? Örs.
Burada şarjım da az. Ona göre on altı olmuş. Arkadaşlar işte ikinci katta yarın yapacağız. İşte burayı bir yapalım benim evimi. Ha işte buydu ya. Böyle mi yapsam? Bence şurayı biraz daha genişletmek lazım. Aynen. Bence genişletmek lazım. Şu kanepeyi biraz daha genişletmek lazım. Yoksa kötü gözüküyor. Yok, olmadı. Yapamadım. Bekle bir dakika. Şöyle koyuyorum televizyonu. Ve ondan sonra da şöyle tam televizyonumuzu da koyduk. Bence burayı biraz sanatlandırmak lazım. Aynen. Böyle resim mesim. Televizyon. Ha, işte benim istediğim bu Clipper resmi. Ha, işte bu. Yatak odasını da yapacağım. Yatak odası acaba nerede? Yatak odası. Şimdi yataklar nerede? Onu bir bulmam lazım da işte yatakları bulamıyorum arkadaşlar. Acaba yataklar nerede lan? Yataklar nerede acaba? E burada olması lazım. Ha işte buradaymış ya. Kırmızı yatak koyacağım. Şöyle iki tane. Yanına da şey koyacağım. Ne denir ona? Hı, büyü masası. Bunlardan koyacağım. Bence bir tane yeterli. Ondan sonra işte şuraya sandıklardan koyacağım üst üste. Enes Batur da aynı sandıkları üst üste diziyor. Şimdi kitap kürsüsü koyacağım buraya. Buraya da işte sandık koymayacağım. Başka yeterli bir tane. Aa, müzik kutusu. Müzik kutusu koyarım. Böyle işte sanatlandırma. Ya acaba nereye yapsam? Sanatlandırmayı şu televizyonun yanına yapacağım. Acaba dur şimdi heykeller nerede? Ha. Böyle heykel koyuyorum şuraya sana. Bir tane yeterli bence. <clears throat> Ben de tabletimin şarjı azalıyor. Ona göre işte. Bence o nedir meşalesi? Şöyle koyuyorum işte bunlardan da. Arkadaşlar bu şehirde portal açamam çünkü kayboluyor evim. Ona göre.
Tamam, evet oldu gibi. Şimdi bari buraya da şey koyalım ya. Ne denir? Kek koyalım şuraya da. Hadi kek nerede? Kek. Kekler nerede? Acaba kekler nerede? E burada olması. Ve buradaymış. Bak işte ben buraya buzdolabı koyamadım. Ya da koyayım mı ya? Bari buzdolabını. Birinci kata koydum da işte bari böyle buzdolabı yapayım. Artık sandığa koyacağız. Ne yapacağım? Yani. Ya da yapabiliriz isterseniz arkadaşlar yani buzdolabını. Şöyle yapacağım. Ama işte şu pencereyi kırmak lazım. Kapatmak lazım yani. Bence böyle yapalım buzdolabımızı. Biz küçük bir buzdolabı yapalım ha. Bari o bize yeterli arkadaşlar. Böyle küçük böyle. Yani arkadaşlar yani böyle bir küçük buzdolabı yapalım yani. Bize küçük buzdolabı yapalım. Yemek koyayım mı? Şimdi neyse sonra koyarız yemek. Bakalım. Güzel çalışıyor, tamam. Bence ben böyle koydum buzdolabını. Fırına iki tane koyduk ama neyse işte. Bura farklı oldu da işte. Aha bak ben buraya bir şeyler yapacağım. Buraya da şöyle demir golem yapalım. Demir golem. Balkabağı neredeydi? Heh. Tamam işte buraya da demir golem yapacağım arkadaşlar. Demir golem. Şimdi buraya. Şimdi arkadaşlar. Ya. Buraya böyle yavaş. Neyse arkadaşlar. Şimdi ikinci katın yarın eşyalandıracağız. Şimdi şöyle şuraya da masa koyayım ben. Masa. Masayı şöyle koyuyorum ama bari bir tane klima da koysak ama yer kalmadı işte, klimayı takacak. Klimayı yapacak yer kalmadı. Bari mutfağı yapsak diyor, yapsam diyorum da işte. Orada da resim var işte, sanatlandırma bozulur. Bence çok güzel bir ev oldu yani. Muhteşem. Güzel, başka başka eşyalar da ekleyelim eve. Arkadaşlar şarjım da azalıyor.
Şimdi bundan okçuluk masası, neyse okçuluk. Bunu böyle mi koyacağız? Bence abarttık. Neyse bu işe yaramıyor zaten. Bence haritacılık masası koyacağım. Harita yapalım. Harita. Haritacılık masası işe yarar. Arkadaşlar iksir yapma makinesini. Ana balkon kapısını kapattık. Neyse işte. Onu da buraya koyuyorum. Tamam, burayı hallettik. Ve arkadaşlar şimdi yerlere yünden yaptım. Yani halı gibi gözüküyor. Ama halı değil, yünden yaptım yerleri o yüzden. Ve arkadaşlar şimdi burayı yaptık ve ikinci katını sonra yapacağız. Birinci katını zaten kendi başıma yaptım. Şimdi bu yaratıklar eğer eve girmezlerse ve burada ben oturacağım bu üç katlı binada. Ve arkadaşlar buraya da ben bir tane kapalı otopark yapmayı düşünüyorum. İşte ondan sonra şuraya da market yapacağım. Ve bunları sizlerle beraber yapacağım. İşte şehrimizi kuracağız. Kurmaya çalışacağız yani. Ben buraya işte otoparkını yapacağım böyle. Unutmuşum. Onları da yapacağım. İşte yarın mı bilmiyorum. İşte yarın bir gün yaparım işte. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoları çok uğraşıyorum çekmek için. Lütfen kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.